Ben kamyoncu şoförüyüm.
Kütahya Emetli'nin.
Kütahya emekliyim. Aynı zamanda Tavşan'da da otuz beş yıl durdum. Köfteci Yusuf denilen beyefendi bizim kamyoncu esnafına çok değer vermiştir. Pırıl pırıl tuvaletlerinde, pırıl pırıl e, lokantalarında bizi ağırlamıştır. Daha önce köftelerinde soya küspesi var dediler. Çeşitli karartmalar yaptılar.
Afiyet ye.
Şimdi domuz eti diye. Ulan Antalya'da otellerin hepsinde domuz eti yiyoruz. Efendim dedik. Ama yapmayın arkadaşlar. Kamyoncu arkadaşlar, size söylüyorum. Yollardaki sahtekarlar bir çorbayı iki yüz bin liraya satacaklar. Köftelerinin içinde et bile yok, et bile yok. Tavuk kemiği, yumurta, ekmekle köfte yapıp yediriyorlar. Yok Tekirdağ köftesi, yok Safranbolu köftesi, yok İnegöl köftesi. Hepsi tırıvırı kardeşim. Bu adama sahip çıkalım, bu adamın yanında olalım. Bu adamın İznik'te bu güneş doğdu ve şimdi bu adamla batırmaya çalışıyorlar. Biz köfteci Yusuf'un yanında olalım. Hele kamyoncu esnafı, bizde hakkı çok. Lütfen hep beraber bu adamı destekleyelim.
Sahip çıkalım de.
Abi bunu kapat.
He.
Bunlara
Sahip çıkalım de abi.
Sahip çıkalım.